Beyler mantığı anladınız. Bak buradan nasıl zıplıyorsunuz?
Şu dal yarrak var ya, şu dal yarrak. Amını sikeyim onu, tamam mı? Oraya derebeylik kur, orada yarrak gibi dikil, tamam mı çocuk?
<laughs>
Sen de hazırlıyorsun.
Kimse abi. Ya deniz <laughs> havada yüzen kim kanka? Çıldıracağım şimdi. <laughs> Adam yüzüyor amına koyayım.
<laughs> Gerizekalı.
Bir şey diyeceğim. Bir kişi arkada.
Tekneden hızlı geldim.
Bak arkeo. Allah.
Beyler ben buradan aşağı değil mi direkt?
Aynen.
Fark ettim beyler.
Bir şey diyeceğim. Bu kimse ben de bununla geliyorum hadi.
Kanka buradan dümdüz gidince mi şey oluyordu? Bakayım eğilerek.
<laughs> Abi sakın düşürme bak. <laughs> Abi sakın.
Lan git, ne yaptık oğlum, git.
Abi ben güvenmiyorum.
Lan git oğlum.
Evet evet git sen git git evet.
Ya bırak oğlum. Ay Allah'ını.
Oğlum gitsenize.
Rahat dur bak, gidiyorum şu anda.
Yaylanıyor bak.
Geri salak. Salak ya.
Oo. <laughs>
Ya oğlum salak mısın?
<laughs> Yat oğlum aşağı.
Güzeldi bu arada. <laughs>
Ay sikeyim şimdi.
Birader ben
Onun amına koyacağım. İnsan gibi merdivenden iniyorum ben ya.
ben C C'ye gidiyorum arkadaşlar ya, yeter o kadar. Dayı ben az önce zıpladım buradan. Heh.
Kim sürüyor gemiyi?
Abi biz gidiyoruz.
Bizi alın, bizi alın.
Ben sürmüyorum, ben Titanic yapıyorum. Pol abidir kesin. Ben Titanic yapmaya gidiyorum.
Gel. Bekliyorum hadi.
Kalori hedefine nasıl
Kaptan.
Amına koyayım, gemiyi geçeceğim şimdi.
ulaşıldı lan?
Kaptan kara görüldü.
Oğlum bugün full evdeydim.
Oğlum geminin hiçbir lüzumu yok ki kanka şu hareket.
Kalori
Cenk abi gel. Adam akıllı gidelim. Sakin sakin.
kalori hedefine nasıl ulaşıldı lan?
Hmm, sen bir geç bakalım.
Ne alaka?
Abi hayır hayır hayır. İki kişi taşımaz. Abi.
Kanka ya. Neyse size eşlik ediyorum.
<laughs>
Bekle birlikte Pol. Allah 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 Allah.
Git.
Ya abi neyden korkuyorsunuz ya?
Ya
Gel.
let's go.
Dur kanka, geliyorum.
Tam bin.
Bindi bu arada. Harbi bindi.
Dur.
Neyse hadi önce arkadaki vanalar ya.
A Dur.
Arkadaşlar hadi ama ya. Şaka bir yana.
James Bond. Bir şey diyeyim harbi bence bir kişi gitsin karşıya abi. İki kişi düşüyoruz.
Z- Allah Allah ya. Yok ya.
Evet.
Tamam ben gidiyorum.
Demirleri yapanı sikeyim ya.
Hadi yine Allah'ım.
Ne oldu Şengo?
Bu gemi, bu gemi niye hiç bizi beklemiyor?
Ya, bilmiyorum abi, gidiyor kendi kendine. Yeter Allah.
Gemiyi sikeyim. Gemidekiler, gemidekileri de patır patır.
Gem Allah'tan gemide değiliz.
Kanka ben gidiyorum. Ayaktayken şey yapar mı bu bana?
Yapar.
Düşer düşersin abi.
Aga ben niye vurmuyorum demirden?
Eğilerek. Pol abi. Abi vaça vaça.
Abi
Arkeo.
Geçelim artık, artık geçelim.
geliyorum.
<laughs>
Abi geldim.
Geçelim artık oğlum.
Abi geldim.
Dur ya.
Pol Doğan'ın selamı var.
Doğan kim lan?
Doğa Doğa.
Ha.
Ya Allah.
Nereden selam söyledi lan?
WhatsApp'tan bro.
Selam.
Ben yine bok yoluna gittim, sizdeyiz.
Dayı siz yine bu... <laughs> Oğlum bu yolu kim
Abi vanaları açsanıza.
Ertuğrul boğuyorlar mı?
kırıyor lan?
Öldürüyorlar mı seni?
Vana...
Suikast mı düzenliyorlar? Sen nasıl bir nefes alma şeklin var amına?
Bir şey diyeceğim, bu yolu kıran kim?
Kanka bak. Ma heh, oluyor amını siktiğim.
Kanka vantilatör geliyor.
Ha ben burada
Abi bir şey diyeceğim. Vanaları açsanıza hepsinin. Geçelim artık. İki dakikalık bölüm bu.
açık da. Ben açtım buraları.
Ay, e, ya bir, sen açtın abi sadece o ileridekini.
Karşı tarafı mı açmadınız?
Bunları da açman lazım.
E ben nasıl geri döneceğim?
E, e, bot var
Atlayacaksın aşağı.
Ha köprü duruyor mu?
abi.
Ha.
He köprü duruyor aynen aynen.
Yarrak nasıl geleceğim o zaman?
Abi arkadaki arkadaki vanaları açmadan ama bak şu arkandaki.
Ben bu git oğlum ben geldiğim yerleri açtım. Bakayım ne açtım. Ha, buraları açmamış. E
Ee, karşıdan mı açmadın abi acaba?
karşıyı da mı açmadı?
Bir tane.
Ağzınıza sıçayım. Her siki ben mi yapacağım bu oyunda amına?
<laughs> Abi çık o merdivenlerden bir
Hani
Kanka ben
daha ya da.
karşıya geçilmesi lazım yani.
şuradan ben şuradan ben şuradan geçeyim kanka.
Aha evet abi.
Şuradan şuradan geçsem çok komik olmaz mı amına?
<laughs> Olur, videonun başlığı çıkar. Bu şanslı yerden geçtim.
Ananı satayım ulan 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 ulan.
Tamam abi hadi adam akıllı yapalım şu bölümü de geçelim.
Hayır ben şeyi anlamadım. Açmadan niye şey yaptınız lan? Ben dedim ya direkt karşıya geç.
Ya ben ne güzel <laughs> atlıyordum.
Ertuğrul amca diyor ya kanka açacaksın yani. Sen ne yapıyorsun? Ne işin var lan?
Lan gerizekalı yolu kıran kim?
Nasıl yerim? Turan mı kim?
Abi gemi gidiyor. Heh, geri, min...
Bekliyorum kardeşim. Medeni bir insanım ben.
Gemi değil kardeşim. Bot bu bot. Cahil misin? Al şunu kanka.
Hadi hadi.
Al şunu. Of of of.
Ertuğrul abi sen de şunu al. Hop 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 hop.
Kardeşim biraz hızlı hadi ya. Hadi kardeşim ya. Bu ne yavaşlık ya. Ben daha hızlı koşuyorum lan. Bunny yapıyorum hatta.
Ben köprüden möprüden geçmiyorum ha. Bok yoluna gidiyorum işte.
Ben geçiyorum kanka. Hangi salak o? Köprünün dibine gelip geri gidiyor. Hangi salak?
Aa ayıp ediyorsun kalbime kırıyor.
Evet hayret ölen yok.
Abiniz geçti karşıya.
Ben sizi bekliyorum dedim, kalabalık etmeyeyim orada.
Bu yukarıda vana var mı?
Yok.
Yukarıda sadece bir
Yok galiba.
Şengo bir defa yapmak e, yetiyor mu?
şey var. Labirent misali bir şey var da ben bir sikim anlamadım orada.
Abi şu karşıdaki şeyleri açtınız mı?
Karşı tarafı açan var mı? Özürler Ertuğrul.
Kes lan.
Ne işe yarıyor bu oyunda?
Yavrum ben köprüden karşıya geçtim.
Ya.
Evet.
O salak kim aşağı atlayan?
Ayağa kalkan kim? Ayağa kalktığı için gitti ha o.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Geçeceğim yerde geçeceğim.
Şu abi sen misin şu? Şu kim şu?
Ben bekliyorum hala.
O Pol abi.
Açayım mı?
Açsan onları.
Ona kodumun Ertuğrul'u falan ne işe yarar ki bu adamlar ya?
Geliyorum yanına. Köprüden geçtim salak karşıya geçip.
Kardeşim adamlar senin önünden geçti zaten. Sen niye gelip şey yapmıyorsun? Yani.
Ee.
E su da olmadı.
Pol abi daha baksana şunlara bir ya.
Bir daha bakalım.
Abi şu soldakini açmadın.
Kanka buranın bir olayı var. Ben çözüyorum.
Acaba başka yere mi gideceğiz? Aynı anda mı? Abi aynı anda açalım.
Hadi mekaniği başka.
Köprü kırıldı.
Bence bence baştan başlatalım abi.
Nasıl yapacağız bunu?
İki kişi sağda, iki kişi sol olacak.
Ay amına koyayım.
İki, her iki kişi iki tane vana alacak.
Ama şöyle düşün.
Ala- alakasız.
Alakası şu yüzden yok. Şu an hiçbir vanayı çeviremiyorsun. Öyle bir şey olsa vana kendini resetlerdi. Sana bir daha imkan verirdi.
Ama ye-
Basılı mı tutun yoksa bir defa mı basıyorsun?
bir defa basacağız da.
Defa basıyorsun dönüyor. Bak mesela şu an ikinci şansı vermiyor sana.
Baştan başlattığımızı veriyor da e, o da iş işte ya. Bir daha oraya gitti.
Hayır oğlum baştan e, böyle bir şey olsa map şu an kendini resetlerdi zaten.
Yukarıda falan bir şey mi var? Yukarı falan baksanıza.
Burada sadece karşıdan karşıya geçmenin farklı bir yolu burası.
Yo.
Burada ne lan?
Pol abi biraz ışığı görüyor. Aa Şenk abi de gitti. Pol abi sen kaldın tek.
Vaa!
Benim buradan ilerleme izin vermiyor.
Pol abi kaldı tek.
Konuşamadım ama.
Sen deyiz Pol abi.
Bak bir. Lan tekne nerede? Bot nerede? Ağzınıza. Buradan direkt bota atladım kanka.
Aşağıda.
Hemen havadayken F'ye bastım.
Ee.
Aynen kanka şey mi e, asansördeyken yere atlarsan ölmezsin hesabı. Ya da asansörde içinde atlarsan falan.
Pol abi yüzmeye çalışıyor evet.
Abiniz çözüyor şimdi olayı. Kesin burada bir şey var. Dal oğlum.
İçinde mi kanka?
Dal oğlum. Niye dalmıyorum?
Ee, niye çıkmıyorum? Zararımı kapattınız lan.
Yo.
Yo. Server kapansa oyundan atar seni.
Ha, şimdi abinin sözü. Ama sikerim ha. Oğlum benim elimde bir şey falan da yok ki. Ben niye gidemiyorum şu an?
Oral, orayla işi bitmiş abi demek ki.
Ay aman ay. E beni dibe de daldırmıyor. Ne yapacağız?
O vanalara bir daha bak abi.
Aşkımı bir sor gibi.
Vanaları sırayla aynı anda mı yapacağız acaba? İşte
E burayı çevirmemişsin ki.
ben yaptım burayı.
Nereye?
Çevirdim kanka burayı. Pol'ün olduğu yere.
Ben burayı çevirdim. Oğlum ne bir info var ne bir bok var.
Oldu oldu oldu.
Değil mi? Ya aman koyayım.
Abi ben orada oturuyorum.
Aa lan kim bu?
<laughs> Ben orada oturuyorum ama yokum.
Lan!
Geldim abi. Ne oldu?
Nasıl? Bu kim?
Dur lan!
Ben gemiyle gittiğim için gemide kalmışım.
Ağzına sıçayım, ben nasıl gideceğim? Gidebilir
E,
Yüz abi
miyim?
sü-
yüz. Yüz.
Abi bir şey diyeceğim.
Vay be emektar kardeşim, kendine iyi bak.
Ne oldu? <laughs>
Kendine iyi bak kardeşim.
Cesedim
Abi bir şey diyeceğim.
Hop.
orada kalmış abi. Görevi bırakmıyormuş, gördün mü?
Ya oğlum işte kahraman böyle bir adam.
Ama bir şey var. Tekneyle gitmemiz lazım oraya.
Bir şey olmaz ya, güzel.
He. Abi bir şey diyeceğim.
Ben yaparım ya, ben ben şeyim zaten.
Bu benim
Milli yüzücü.
kas
Aha.
Çıkamıyorum. Ha.
kasanın rengini nasıl değiştireceğim ben? Kumandasını da vermediler.
Yazılımını indir.
Kasanı.
<laughs> Aha hayır. Hayır. Ya son anda gördüm ya.
Evet, Pol abi gitti galiba.
Koyacağınız yeri sikeyim ya.
<laughs> Ne oldu?
Yere zehirli balık mı? Ne bok koymuşlarsa artık.
Aa tamam tamam hadi. Geminin kaptanı. Titanic yapacağız.
Haydi yürü. Haydi.
Oradan
Titanic mi?
Bindim, let's go boys.
O zaman bu gemiyi neyse.
oradan botla da mı geçmememiz gerekiyor? Yoksa botta yani yere değmeyeceğiz.
Botla geçeceğiz abi.
Mantık o, okey.
Bu gemi batmaz abi.
Hı, birazdan lak diye batarsak var ya.
Gemiyi en son kaptanlar terk edermiş Şengo, doğru mu?
Evet. Daha deminki gibi kalacağım abi.
Hadi o zaman.
Değil mi?
Tamam Şenk abi <laughs> adam.
Konuş artık, konuş, konuş artık.
Abi ama şimdi kıracağım amına koyayım bir tarafa. Ee, ne yapıyoruz?
Ee, gidiyoruz abi, ben de bilmiyorum ki.
Tamam tamam, bak yerde zehirli bir şey var oraya. Patinize değmeyin ama gerisi önemli değil.
İlk önce iki kişiyi sola bırakayım, iki kişi sağa gitsin.
Tamam. Ben soldayım. Kaptan solda tükür.
Sağ. Usta. Ortadan gidip ha ha zehirli bunlar.
Burada bir şey yok gibi lan.
Sizi
Ortada yok.
Nasıl zehirli ya? Burada bir şey yok. Burası temiz.
Abi çık. Abi bot kafama
Ne oldu?
Aa dalma var beyler.
sıkıştı.
Dalma var burada bakın aşağıda. Gördün mü? Derin aşağısı.
Evet de. Abi bottan çıkamıyoruz ki biz.
Zıpla kanka, F yap. E. Pol burada bir şey yok.
Burada bir koridor var.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. A aş, atla atla. Bir makarası yok orada.
Tamam, fiziği kullanarak şöyle şuradan daldım.
Ama ben a, a, ben hatırladım burayı. Şenk abi çıkacağız yukarı buradan.
Dayı buradan sonra ne yaptınız? Yukarı mı?
Evet. Bir tane deliğe atacağız kendimizi.
Pol gel kanka. Ben seni bekliyorum.
Lan ne?
Şenk abi gel buradan galiba.
Yukarı kanka yukarı.
Abi gel gel Şenk abi gel buradan.
Neredesin?
Ben doğru yerde miyim?
Gel o az önceki yere gel. Gel gel.
Gel.
Dur ama şeyleri beklemek ya.
Allah!
Pol abileri bekleyelim.
Allah!
Ee, buradan sonra ne yaptınız beyler?
Yukarı çıkın, en yukarı gelin.
Ha tam gel.
Gel gelin buradan.
Karşıya mı yürüyoruz?
Buradan buradan.
Karşıya mı?
Gelin gelin buradan.
Ha yok, karşıya değilmiş.
Ben atladım.
Aşağı mı atlıyoruz lan?
Amını sikeceğim bak şimdi.
Sen spora kaçta gidiyorsun abi?
Haydi bismillah, hangi map?
Sonraki save'de. Şu anki save'de daha doğrusu.
Yine Van'a çevireceğiz, haberiniz olsun.
Hayda. E bu fener ne alaka?
İstiyorsan ara verelim, uzun bir şey gibi.
Deneyek ya, bu save'i de alak da. Ha, save almadı.
Ee, ya, zehirli mi acaba?
Oğlum zehirli değil mi o su?
Yo. Şurada vana var, onu açın.
Parkur var. Parkur style'a.
Burası zehirli.
İyiyim, bir şey yok.
Allah!
Ne oldu?
Abi, abi şirinlere geldik.
Boruda yaratıkla karşılaştım.
Abi ben de açtım bir tane bana.
O borunun içinde yaratık var. Çok yakındayım.
Ben mi yastım etti seni? Vanayı açtın mı?
Evet. Açamadım.
Dalıyorsun lan burada.
Ben açtım vanayı. Abi şirinlere geldik, şirinlere. Buradan da gidiş var.
Oo canavar var lan burada. Anneni satarı.
Abi
Buradaki açtı mı vanayı?
ben yukarıdan açtım da abi siz ne yapıyorsunuz yukarı aşağıda?
Bak burada da var bana.
Buradaki kim?
Benim ben Ertuğrul. Aç o vanayı kanks.
Beni izle, bana şey ver.
Infoyu veriyorum tamam. Gelen giden yok. Uzak.
Abi yaratık burada şirinlerde.
Döndür döndür devam et devam et. Tamam. Tamam mı?
Aha. İleride de var mıdır ya Şengo?
Abi yukarıda bir tane vardı açtım da buradan bir gidiş var. Buradan gelin isterseniz.
Sen oradan git.
Koş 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 geri dönün.
Burada da vardır bence ya Şengo bu.
Yok yok orada canavar girdi Pol oraya.
Olabilir.
Abi buradan buradan gidiş.
Kanka tamam da bu yolu boşuna yapmamışlardır diye.
Yaratık yukarıda, gir oradan, gir gir gir.
Hadi git. Ya senin ağzına sıçayım ben ya. Git hadi git.
Dayı, dayı stamina bitti ne yapayım?
Ben am oldum.
Ah bak stamina bitti dayı.
Çık.
My dead bro. My dead ne lan?
Neredesin Kors? Ben yıkanıyorum.
Me dead.
Ben öldüm bile abi.
Nereye? Kime öldün?
Oo mantar.
Yaratığa öldüm abi ben. Bak.
Şirine nerede kanka?
Ananı sikeyim.
Dal suya ya hak.
What? Kanka gelme buraya da lan.
Bence save alıp bitirelim diyorum ben.
Ya sonuncuyu şey yapak işte da.
Kanka ben...
Ee, bir şey diyeceğim, akşama zaten girmeyecek miyiz Pol abinin işi çıkmazsa?
Ah, ah, ah. Tamam ben mi kaldım sadece?
Evet.
Ölünce yapalım o zaman. Peki burada mı, emin misin?
Cenk abi C S'ye girecek misin?
Burada mı o mevzu? Kors burada olduğuna eminsin değil mi?
Bir sağına baksana abi, orada ne var?
Abi o mantarların oradaydı beni öldürdüğünde. Ben şu an seni göremiyorum. Ertuğrul abinin ölüsünü görüyorum sadece. Bug'a girdi yine.
Devam et Pol, ben sendeyim. Gelen gidek arkana bakıyorum.
Abi geliyor gibi he.
Gelmiyor kanka şu an. Gelmiyor.
E gelse de yapacak bir şey yok kanka bu saatten sonra.
Gelmiyor. Onu da döndür kanka. Arkana bakıyor.
Bura açılmıştır ya, açmadınız mı buraya ama? Yani kanka zahmet olacak biraz.
Açtım abi ben bir tane bana ama.
De üç tane döndü, yeterli mi lan?
Yeterlidir bence ya. Ya da dört de olabilir. Bir bak bakayım abi.
Doluyor, dolmuyor mu?
Dolması lazım.
Burası değil lan. Ü- Üst katta.
Değil mi?
Üst katta. Merdivenle in
Dolmuş mu?
Evet.
dolmuş.
Tamam çık abi, geri çık, geri geri çık.
Ne yapacağım?
Tam yukarı çık kanka.
Oradan değil.
Fener vardı bu arada. İstiyorsan al. Tankerin dibinde.
Elimde var mı zaten?
Okey. Aha geldik dayı.
Abiniz yine taşıdı amına koyayım.
Aa.
Hadi salalım.